Merhaba arkadaşlar, ben At Adam ve bu da At Adam kanalı. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. Yani bu oyunda hikaye kurup ya da hayat kurup birileriyle oyun oynamaya çalışacağız. Ya da evsiz olup veya fakir olup kendimize bir hayat kurmaya çalışacağız. Arkadaşlar, bu videoya like atın, abone olup zilleri yapıştırın. Ne? Kapıyı açın ya, kapıyı açın. Kapıyı açmıyorlar. Kapıyı açma. Adılar beni sinirlendirdiler. Nereye gideceğim şimdi? Bilemem. Gidiyorum işte arkadaşlar bir yere. Arabam çok iyi.
Arabam arabam doğru abi.
<laughs> Bu kız da ne yapıyor? Aha burası da ne böyle ya?
Ne burası kaldı bir abi. Anlamadım ya ben burayı, ben buradan kaçarım. Dur dur.
Bir dakika ya.
Şimdi bakayım.
Burada bir şey var. Yoksa burada düştüm mapus dallarına. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar abi çok profesyonelim. Gizli bölmenin yerini bulacağız. Nasıl bir uzmanım arkadaş ben. Polis bey, polis bey, arabamı çalmayın polis bey. Ne oluyor? Arabamı bırakın, kaçırmayın arabamı. Arkadaşlar şimdi bir yere gidiyoruz, o yeri size göstereceğim. Abi inanılmaz bir şey ya. Resmen bir kat çıktı. Şu bombayı da bırakalım.
Arkadaşlar şimdi size bir tane bir yer göstereceğim arkadaşlar. Ne diyor bu? Arkadaki adam bir şeyler diyor. O da anlamadım.
Gücü mücü bir şey bir şey diyor.
Ne diyeyim?
Anlamıyorum.
Şuralarda bir yerdeydi ya oralar nerede?
At kafayı bir yere bulamıyor. Çünkü kafasını akıl edemiyor.
İyi laftı kardeşim. Ama çok çok kötüydü.
Bence çok iyi kardeşim. Anlamazsın sen bu işlerden.
Vallahi bok yoluna git. Neredeydi ya of? Of bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Bulamıyorum ya oraya. Neden? Hem bulamıyorum orayı. Kükreyeceğim. Hem şimdi. Taksi yok mu ya buradan taksi? Bir dakika. Alo. Alo taksi mi? Bana hemen bir taksi çağırır mısın? Teşekkür ederim. Resmen hem mal gibisiniz. Kapıyı açın, kapıyı. Kapıyı açın, yok mu? Hiçbirisi yok.
O zaman ben ne kadar olayım?
Yahu bu oyunda kimse yok mu ya?
Galiba bu oyunda tek ben varım ya.
Aa, buralarda ne böyle?
Galiba.
Motel.
Arkadaşlar adı motel bir otel.
O ses de hani O ses Türkiye. Aa otel burası ya galiba. Ha otel otel. Otel Türkiye. Abi burası benim mi şimdi? Burası şimdiden benim galiba. He, he. Aa burası benim hem yerim galiba ya. Evet efendim, hoş geldiniz. Burası sizler için çok ücretlidir. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Yolculuktan sonra görüşürüz.
Bakalım burası nereye gidiyormuş? Oo, uçak mı? Bura neymiş? Oo, tuvalet. Ellerimi yıkam. Ellerimi yıkam. Ellerimi yıkam. Bu ne?
Ne saattir anlamıyorum, anlamıyorum ya.
Bu ne? He, burada da işte ne bileyim ben. Televizyon o 10 numara. Allah parasute neydi lan orada? Allah Ekber al. He, paraşütüm varmış, paraşütüm. Adım gibi çok çok beyinsizim. Pom. Şurada bir dans edeyim. Çok güzel bir şey keşfettim de. Hop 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 hop. Öyle bir döndük. Şop şop şop. Hop hop hop. Bak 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 bak. Hareketlere bakın, hareketlere. Görüyor musunuz? Şimdi asıl şu hareketi de izleyin. Şimdi bakın, bu özel bir hareket. Hoppa. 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 Gördünüz mü? İşte at kafası dediğiniz işte böyle olur. Dur. Ben at kafası işte. At adam. Daha doğrusu at adam, evet. Oo, basket 10 numara. Hop atam. Çok güzel. Yani muhteşem attım. Bir tane daha deneyeyim. Hem muhteşem. Benden hiçbir şey olmaz. Hadi. Şunu bir tutturamadım. Adım gibi okum. Bakalım bu ne? Silah çok kötü. Bakalım burası ne? O dondurmacı yer 10 numara. Aha, birisi de banka soyuyor. Vay vay vay, dur kız. Dur. Dur dedim sana. Burada yap. Bak. Sepetle seni taşırım kız. Kız. Kız seni taşırım bak kız. Taşınma kız. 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 Kız gel buraya. Kız. Kız gelse bu. Kız.
Kız gel. Gel buraya, kaçma. Seni şey yapacağım. Gel buraya. Gel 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 gel. Hop. Gel buraya. Hadi lan.
Bu canıyla kalaya. Bu.
Tüh, hiç kimse benimle oyun oyunu.
Ya ben neyim? Ben eşek masruf muyum? Neyim ben? Neyim ben?
Adım gibi çok pahalı. Hiç kimse benimle oynamıyor. Tabii bir at kafa ama bakan görüyor musunuz? At kafa hamla dolaşıyorum. Salıncağı bilim. Hiç kimse benimle oynamıyor. Bu dünyadan nefret ediyorum. Ah. Allah belanı versin. Suda salıncaktan uçtum. Ölüyorum. Ve su. Bakalım tam şu don't want. Bakalım burada ne varmış. Lan o neydi? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Abi bu yerde gizli bir gizem var arkadaşlar. Burada bir gizem var. Bunu araştırmamız lazım. Şimdi bu videoda hoşça kalın.